Cemalettin Sami Paşa Caddesi üzerindeki seçim irtibat bürosu açılışına Saadet Partisi Bursa Milletvekili adayları Temel Karamollaoğlu, İsmail Özdemir, Özgür Öztürk İlçe Başkanı Ertan Sütçü ile partiler katıldı. Programın açılış konuşmasını Saadet Partisi İlçe Başkanı Ertan Sütçü yaptı.
Saadet Partisi olarak Milli İttifakı gerçekleştirerek Büyük Birlik Partimizle beraber seçimlere gitmenin, çalışmanın ve Allah'ın izniyle yedi Haziran'da Saadet Partisi olarak güçlü bir şekilde mecliste olacağımızın işareti işte burada. Sizleri canı yürekten tebrik ediyorum. Allah razı olsun.
Saadet Partisi Bursa Milletvekili adayı İsmail Özdemir ise bu düzen bozuk bir düzen, her geçen gün zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapıyor. Aradaki uçurum açılıyor diye konuştu.
Milli İttifak'ın yaptığı çalışmalar, yaptığı açılışlar, yaptığı güzel işler gösteriyor ki artık her geçen gün oy oranımız yükseliyor. Çünkü milletimizin tekrar milli görüş iktidarına ihtiyacı var. Yapmış olduğumuz esnaf ziyaretlerimizde, halkla kucaklaşmalarda halkımız gereken mesajı verdi. İşçimiz dedi ki ben çalışıyorum ama geçinemiyorum. Esnafımız dedi ki dükkanımı açıp kapatıyorum ama her geçen gün iflasa doğru gidiyorum. Yine köylümüz, çiftçimiz dedi ki satacak tarlamız kalmadı.
Saadet Partisi Bursa Milletvekili adayı Temel Karamollaoğlu ise İnegöl müstesna bir ilçe. Türkiye sanayinde çok önemli bir yeri var. Her ilçede böyle bir sanayi görmek, müteşebbis insanları görmek mümkün değildir diye konuştu.
Sadece bundan önceki seçimlerde bir zihin karışıklığı olduğu için, bir hedef sapması olduğu için bir takım kardeşlerimiz kararı verirken şaşırdılar. Ama esnafı, kardeşlerimizi ziyaret ederken görüyoruz ki yanlışlığın farkına varmışlar. Ve bu sefer sandıkta bu yanlışlığı düzeltecekler. Buna gönülden inanıyor. Kendileri de bunu ifade ediyorlar zaten büyük bir kısmı. Bir kısmı biraz çekiniyor. Açıkça bir şeyler söylemek istemiyor. Ama yan yana baş başa kaldığımız zaman da bu fikirlerini dile getirmekten çekinmiyor. Muhterem kardeşlerim, sadece memleketimiz değil, bütün dünya bir buhrana doğru sürükleniyor. Sadece ülkemizde değil, Amerika'da da buhran var. Amerika'da yapılan haksızlıklardan dolayı Durduk yere öldürülen birçok Afro-Amerikalı dedikleri insanların polis tarafından zalimce katledilmesinden dolayı yer yerinden oldu. Bugün burada seçim büromuzu açıyoruz. Allah onlardan razı olsun. Kısa bir zamanda hazırlamışlar. Çok güzel bir büro olmuş. İnşallah biz burada sekiz Haziran'da meclise gidecek kardeşlerimizi göndermek için toplanacağız yeniden. O zaman da askere sevk karargahı gibi çalışacak inşallah burası. Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Hak sözlerinizi tesirli kılsın.
Konuşmaların ardından dualar eşliğinde kordele kesilerek açılışı yapılan Seçim Koordinasyon Merkezi gezilerek incelendi.